Selam dostlar, karşınızda yeni bir içerikte karşınızdayım. Umarım eğlenceli güzel bir seri olur. Serimizde şöyle bir yeni gelen Küçük Prens'i biliyorsunuzdur hepiniz zaten. Destemize sadece Küçük Prens'i koyarak ekstra da deste jeneratöründen kartlarla birlikte bu desteği oluşturmak. İlk kartımız Büyük Büyü seç diyor. Güzel. Alev topu alabiliriz burada. Burada ne alabiliriz? Oduncu alacağım burada. Hava savunması olarak cadıyı alasım geldi, neden bilmiyorum. Hafif taarruz olarak hayaleti alalım. Küçük büyü olarak da tomruğumuzu alalım. Kule yıkıcı olarak fıçı alalım ya, bu değişiklik olsun bu seferlik. İskeletleri alacağım. Ardından duvar yıkıcı. Aa, pardon, duvar yıkıcı kaldırıyoruz. Şöyle bir yapıyoruz. O eksik bölüme de hemen şuradan küçük prensimiz nerede bizim? Hemen Ender'le göre küçük prensimizi kullanıyoruz. Destemiz bu arkadaşlar. Kopyala. Normal destemize geliyoruz. Yapıştır. Evet, bu desteyle hemen bir maç atıyoruz. Maçımıza hemen geçtik. Evet, rakibimiz Atom, yani Adam. Hangisi olacağını bilmiyorum. Şimdi Goblin fıçısı atıyorum şöyle. Arkadan cadıyla çıktım. O rakip hemen Küçük Prens kullandı hiç acımadan. Güzel. Küçük Prensimiz hızlandı bayağı. Bundan sonrasındaki atağımız güçlü güçlü olacak diye umuyorum. Çünkü şöyle bir hemen şövalyesini basıyorum. Ardından bir hayalet. Hadi cadı, hadi cadı, al onu. Korumalarla güzel tuttu. Hadi. Hadi cadı vur artık ya. Vur artık şuna ya. Bu fişekçi vurmadı var ya. Maçın sonu geldi. Cadı hala yavaş yavaş vuruyor. Şöyle oduncuyla tutabilirim sadece. Başka çarem yok. Zaten kuleyi kaybettik muhtemelen. Bir tane daha vuracaktır. Ve şöyle oduncu Goblin fıçısı yapalım hemen o zaman. Rakibin iksiri yok diye umuyorum. Evet. Goblinler bayağı vurdu. Oo, bayağı iyi vurduk yalnız. O kuleyi aldık sayıyorum ben. Şöyle küçük prensi de ters bırakacağım.
Doing it for the fam.
Evet, küçük prensimiz ölmemişti ama şövalyesinin vuruşuyla öldü. Evet, hayaletimiz gidiyor. Şöyle iskeletlerle ana kulemi açacağım. İşime yarayacaktır. <laughs> Aha, kule de gitti. <laughs> Yanlışlıkla almış oldu onda. Şöyle cadıyla arkadan çıkıyorum. Domuz binicisi atacak diye düşünüyorum şu anda. Ama atmaz. Şöyle fıçıyı biraz sağlı bırakacağım bu sefer. Cellatı var.
Büyüsü varmış bu arada. Oduncuyu bırakacağım hemen tersten. O kulesini aldırmamak için uğraşıyor da alacağız yani, mecbur alacağız o kuleyi. Öyle ağlamama gibi bir lüksümüz yok. Evet, rakibimiz şu an cellatı var. Geliyor. Evet, hayaleti kullandım. Şöyle küçük prensi de kullanacağım. Cadıyı kullanacağım. Ölmedi, güzel. Şöyle fıçıyı kullanıyorum. Şöyle şampiyonu da kullandım. Şöyle evrim iskeletleri de kullandım. Tamam, küçük prens çalışıyor. Orada çok iyi büyüsü yok sanırım. Oklardan başka büyüsü yoktu rakibin. Hayalet. Bir fıçı daha. Evet. Güzel. Aldık kulesini. Güzel oldu. Şöyle iskeletler. Şöyle oduncu bırakmak zorundayım arkaya. Küçük prens yoksa sıkıntı yaratacak bayağı. Hayalet. Prens hemen. Tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Küçük prens orada felaket çalıştı bu arada. Bir şövalye çıkartalım erkenden. Güzel, hala iyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Evet, cellatın vuruşu bu arada diyecektim, baltası gelmiyor tam diyecektim. Tamam, şövalye top atalım oraya, yakışır. Çok iyi oldu. Hemen şöyle cadı iskeletler. Tamam, şöyle hayaletimi kullanacağım erkenden. Güzel. Hemen şöyle şampiyonu da kullanalım. Güzel. Hala iyiyiz bence. Şu cadıyla arkadan çıkıyorum. Zaten başka yapabileceğim bir şey yok. Cadı, oduncu falan o tür şeylerle tutuyoruz rakibi. Şöyle küçük prens, evrim iskeletler. Evet, kule yapışamadı bile. Oduncu al onu. Evet. Şöyle bir hayalet hemen ortadan. Evrim iskeletlerimiz gidiyor. Kuleye karşı öfkelendik. Evet. Bir şampiyon daha basacağım oradan. Bir tomruk. Güzel, orada onu öldürdük. Bir alev topu. Bir fıçı daha. Rakip bayağı oklar çevirme spam yapıyor yani. Başka bir şey yapmıyor. Hayalet cadı gidiyor şu anda. Evet. Orada küçük prens de öldü. Bir küçük prens ortadan basıyorum direkt. Öfkelendik orada. Bir şövalye basacağım. Artık bırakırsam maçı çok iyi olacak. Evet. Maçı